Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta kazandıran soruları çözüyoruz. Konumuz eylemsizlik momenti. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hemen 2023 AYT sorusuyla başlayalım. Ayşe izlediği bir gösteride cambazın görelim elindeki bir sırık yardımı ile ip üzerinde yürüdüğünü fakat bazen dengesini sağlamakta zorlandığını fark ediyor. Bunu fizik öğretmenine soruyor. Öğretmeni bu durumun dikkat eylemsizlik momentiyle ilişkili olabileceğini söylüyor. Buna göre cambazın ip üzerinde yürürken dengesini daha kolay sağlayabilmek için değişikliklerinden hangileri yapılabilir diye bize sorulmuş. Öncelikle bu soruyu pratik olarak çözelim. Ardından soru tipi üzerinden kazandıran özet yapalım. Sonrasında da bu soruyla ilgili sorular türetelim, kazandıran sorular türetelim ve bundan sonra bu soru tipiyle ilgili iddia ediyorum karşımıza çıkacak her türlü soruyu çözebileceğiz. Biliyoruz ki eylemsizlik momenti basit ifadeyle bir cismin dönmeye karşı gösterdiği direncin bir ölçüsüdür. I eşittir Km R kare ile bulunur. Buradaki K cismin şekline bağlı bir katsayı, değerini bilmek zorunda değilsiniz. M cismin ya da sistemin kütlesi. R burada dönme eksenine olan kütle dağılımının uzaklığı. O halde eylemsizlik momenti cismin kütlesine, kütle dağılımına, şekline, dönme yarıçapına, cismin dönme eksenine olan uzaklığına bağlıdır. Ve eylemsizlik momenti ne kadar büyükse dengeyi sağlamak, sabit hızla yürüyebilmek o kadar kolaylaşır cambaz için. Bizden de istenen kolay yürüyebilmesi, yani eylemsizlik momentinin artması. Bakalım aynı kütleli daha uzun sırık kullanma. Kütle değişmedi, uzunluk arttı, eylemsizlik momenti artar. Birinci öncül doğru. İkiye baktık. Aynı sırığın uç kısımlarına özdeş iki ağırlık bağlama. Burada ağırlıklar bağlandığında ek ifadeler girer. İki tarafa da eşit ağırlıklar bağlarsak artı örneğin 2m r kare gibi bir ifade işin içine gireceği için eylemsizlik momenti yine artacaktır. İkinci öncülde oldu. Cambaz daha rahat yürüyebilecektir. Dönmeye karşı direnci artacaktır. Aynı ifadeler ve 3'e bakalım. Aynı uzunlukta ama daha hafif bir sırık kullanma. Kütle azalacağı için eylemsizlik momenti azalacaktır. Dönmek kolaylaşacaktır. Yürümek zorlaşacaktır. Yani üçüncü öncül olmadı. Doğru cevabımız C seçeneği 1 ve 2. Doğrudan Milli Eğitim Bakanlığı kitabınızda olan bir günlük hayat örneği sorulmuş. Yine karşınıza başka öncüller kullanılarak sorulabileceği için önemli. Bu nedenle güzel bir özet yaparak eylemsizlik momentini hatırlayalım. Eylemsizliği zaten hatırlıyorsunuz. Maddenin hareketini devam ettirme isteğiydi. Eylemsizlik momenti ki ben dönen kütle derim. Bir cismin dönme durumundaki açısal hız değişimine karşı gösterdiği direncin ölçüsüdür. O halde cismin eylemsizlik momenti ne kadar fazlaysa dönmeye karşı direnci de artacaktır. Yani daha basit ifadeyle eylemsizlik momenti büyük olan cismi Duruyorsa döndürmek zor, dönüyorsa durdurmak zordur. Matematiksel modeli müfredatınızda I eşittir Km R kare olarak geçer. K cismin şekline bağlı, kütle dağılımına bağlı bir katsayıdır. Değerini bilmek zorunda değilsiniz. Soru size eğer sayısal bir soruysa ya da karşılaştırma sorusuysa değerini vermek zorunda. Kütlesi fazlaysa eylemsizlik momenti fazla, doğru orantılı. Dönme eksenine olan uzaklığı fazlaysa eylemsizlik momenti fazla. O halde cismin kütlesine bağlı, kütle dağılımına bağlı, şekline bağlı, dönme eksenine olan uzaklığına bağlı kütle dağılımının bu şekilde düşünebiliriz. Doğrudan Milli Eğitim Bakanlığı kitabınızdaki örneklere bakalım. Bir çubuğu merkezinden tutup döndürmek mi zordur, kenarından tutup döndürmek mi zordur? Elbette kenarından tutup döndürmek daha zordur. Çünkü kenarından tuttuğunuzda eylemsizlik momenti kütle dağılımının dönme eksenine olan uzaklığı artacağı için, eylemsizlik momenti fazla olacağı için döndürmeye karşı direnci fazla olacaktır. Duruyorsa döndürmek zor olacaktır. Dönüyorsa durdurmak zor olacaktır. İkinci şeklin birinci şekle göre. Daha basit ifadeyle I2 büyüktür I1 olacağı için ikinci şekli döndürmek de zor, dönüyorsa durdurmak da zor olacaktır. Eylemsizlik momenti büyük olduğu için. Devam. İp cambazları bakın 2023'te çıkmış. Demek ki diğer örnekler, günlük hayat örnekleri bu yıl karşımıza çıkabilir. İp cambazları eylemsizlik momentlerini artırarak dengede kalabilmek için ip üzerinde yürürken uzun çubuk taşırlar. Ya da günlük hayattan biliyoruz ki soruda da görüldüğü üzere uçlara kütleler bağlanabilir. Daha ağır bir çubuk taşınabilir. Bu sayede sağa ya da sola dönme etkisi olamayacağı için yürümek kolaylaşacaktır. Kütle dağılımından da bahsetmek gerekirse, örneğin içi dolu küre ve içi boş küreyi karşılaştıralım eylemsizlik moment değerleri açısından. İçi dolu küre için 2 bölü 5 m kare, içi boş küre için 2 bölü 3 m kare. Örneğin kütleleri aynı olsun, yarıçapları aynı olsun. Katsayılarına baktığımızda içi dolu küre için bu değer 0,4 m kare, içi boş küre için 0,6 küsür m kare olduğu için içi boş kürenin eylemsizlik momenti daha fazla, duruyorsa döndürmek zor, dönüyorsa durdurmak zor diyeceğiz. Dikkat etmeniz gereken kütle ve yarıçap değerleri. Bu değerlerin eşit olduğunu varsayarak K değerlerini kıyaslayıp döndürmenin zorlaşıp kolaylaşması durumuyla ilgili sözel bir soru türettim. Çubuk için örneğin K değeri neymiş? 1 bölü 12 m kareymiş. Çubuk ortadan dönüyorsa, kenardan döndüğünde yanılmıyorsam bu değer 1 bölü 3 m kareydi. Bilmek zorunda değilsiniz. Yalnız görün ki kenarından döndüğünde K değeri büyük olduğu için eylemsizlik momenti daha büyük olacaktır. Yani döndürmek zorlaşacaktır. O halde bu durumun cevabını matematiksel modelden de görmüş oluyoruz. O zaman bu bilgiler ışığında kazandıran sorular türetelim ve öğrendiklerimizi pekiştirelim.
Özdeş ip düzeneğinde aynı akrobat ipte yürüme gösterisi yapıyor. Şekil 1'de kolları açık halde, şekil 2'de kolları kapalı gördük. Şekil 3'te ise elinde türdeş düzgün bir sopa varken yapıyor. Peki buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir diye bize sorulmuş. Hemen isterseniz çözmeden eylemsizlik momentlerini kıyaslayalım. I eşittir KM R kareden. Şekil 3'te ek bir malzeme olduğu için R'nin fazla olduğunu, I'nın fazla olduğunu söyleyebiliriz. O halde I3 en fazla, I2 ise en az olacaktır. I1 de arada bir değerdir. Kollar kapalı olduğu için R değerinin şekil 2'de daha az olduğuna lütfen dikkat edin. Ne dedik? I değeri arttıkça yürümek kolaylaşacaktır. O zaman şekil 3'te en kolay yürüyecektir. Şekil 2'de de en zorlandığı yürüyüşü yapacaktır. Şekil 1'de bu iki değerin arasındadır. Sorumuzu çözdük. Öncüllerimize bakalım. Şekil 2'de dengede yürümek en zordur. Evet, birinci öncül doğru. 2'ye baktık. Şekil 3'te dengede yürümek en kolaydır. Tamamdır, doğru. Ve üçüncü öncül şekil 1'de akrobatın dönme etkisine karşı direnci eylemsizlik momentinin tanımıdır bu. Şekil 3'ten az baktık. Şekil 1'deki eylemsizlik momentinin ara değer, şekil 3'te en büyük değer, şekil 2'de en küçük değer olduğunu söylemiştik. Şekil 3'ten az, şekil 2'den çok dediği için 3. öncülde doğru. 1, 2, 3 doğru cevabımız D seçeneği gibi olacaktır. Tekrar ediyorum. Eylemsizlik momenti dönmeye karşı dirençtir ve ne kadar çoksa yürümek kolaylaşır, dönmek zorlaşır. Sağa sola denge bozulmayacağı için yürümek daha kolay olacaktır gibi düşünebilirsiniz. I değeri ne kadar büyükse cambazın yürümesi o kadar kolaylaşacaktır. I değerlerini kıyaslamak için de I eşittir KM R kareye bakalım. Ek bir cisim ve uzun bir cisim olduğu için elinde sopa olduğu için R değeri büyür, I değeri büyür. Dolayısıyla I3 büyüktür, I1 büyüktür, I2 olduğu sonucuna vardık. 3'ün eylemsizlik momenti fazlaysa yürümek en kolay olacaktır. 2'de de yürümek en zor olacaktır. Bir de ara değer. Gerisi öncüllere bakmak, işte bu kadar basit. Lütfen burada videoyu durdurun. Kendi notlarınızı alın. Eylemsizlik momentinin tanımını ve matematiksel modelini iyice öğrenin ve bir sonraki soruyu benden önce çözmeye çalışın. Tabii ki bir kere de mutlaka benden dinleyin. Bakalım. Fizik öğretmeni öğrencilerine eline uzun özdeş türdeş düzgün iki sopa vererek şekil 1 ve 2'deki gibi hareket ettirmelerini istiyor. Burada şekle lütfen aldanmayın. Sopaların kütleleri birbirine eşitmiş. Sopalar birbiriyle özdeşmiş. Tutuldukları yerler farklı. Birincisinde ortasından, diğerinde de kenarına yakın bir noktadan döndürülmeye çalışılmakta sopalar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Biliyoruz ki şekle aldanmadan dönme noktasına kütle yoğunluğunun en uzak olma durumunda aynı çubuk için eylemsizlik momenti daha fazla olacaktır. Yani dönmesi zorlaşacaktır. O halde şekil 2'deki öğrenciler duran çubuğu döndürmekte Dönen çubuğu da durdurmakta daha çok zorlanacaklardır. Birinci öncül şekil 1'deki öğrenciler daha çok zorlanır dediği için yanlış. 2'ye baktık. Şekil 2'de eylemsizlik momenti daha çoktur. Evet, bunu bulmuştuk. İkinci öncül doğru. Şekil 1'de çubuk açısal hız değişimine karşı daha az direnç oluşturur. Açısal hız değişimine karşı oluşan direnç eylemsizlik torkunun direkt tanımıdır. Bu şekilde eylemsizlik torkunu değil de tanımı üzerinden de sorabilirler. Açısal hız değişimine karşı gösterilen direnç eylemsizlik torkudur. Şekil 1'deki direncin daha az olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla 3. öncül de doğru. Doğru cevabımız 2 ve 3 C seçeneği gibi olacaktır. Üniversite sınavında çıkabilir. Bu soruları açısal momentumla birleştirerek de sorabiliriz. Öncelikle eylemsizlik momentini burada halletmiş olalım. Daha sonra açısal momentumla ilgili kazandıran sorular çözerken yine eylemsizlik momenti öncüllerde yer alacağı için bunu burada halledelim. Bu konuyla ilgili bir sonraki soru tipi üzerinden kazandıran özet ve kazandıran sorular videosunda buluşalım.